Özel olarak evde verilen yemek, davet ve ziyafetleri özel, sosyal yaşamda restoranda veya sosyal tesiste düzenlenen yemek, davet ve ziyafetleri sosyal, kamusal ve kurumsal yaşamda düzenlenen yemek, davet ve ziyafetleri de resmi olarak adlandırırız. Resmi davet ve ziyafetler protokol kurallarına, özel ve sosyal davet ve ziyafetler toplumsal örf ve adetlere, görgü ve nezaket kurallarına göre düzenlenir. Toplumsal yaşamda bir yöneticinin kurumda ziyaretçilerine, iş sahiplerine ve müşterilerine verdiği öğle yemekleriyle personelin kurumdan ya da ilden ayrılması dolayısıyla personele verdiği, personelin de yöneticinin ayrılması dolayısıyla verdiği veda yemekleri, sosyal nitelikli yarı resmi davet ve ziyafetlerdir. Sosyal davetlerde kıyafet serbesttir. Bu konuyla ilgili kullanılacak anahtar kavramlar yemek daveti, masa düzeni, oturma düzeni ve yemek kurallarıdır. Bu programı izledikten sonra davet ve ziyafet gibi resmi ve sosyal ortamlarda uyulması gereken kuralların neler olduğu ve davet ve ziyafetlerde yiyecek ve içeceklerin hangi sırayla sunulacağı sorularına cevap bulabileceksiniz.
Resmi akşam yemeği davetlerinde masa düzenlemesi ve süslemesine, yemek takımlarının kalitesine önem verilmelidir. Resmi yemek davetleri ilki olarak akşam düzenlenmeli ve davetiyeyle yapılmalıdır. Başlangıç saati 8 ya da 9.30'dur. Ev sahipleri konukları başlangıç saatinden 5 dakika öncesinden itibaren salon girişinde karşılamalıdır. Davet ve ziyafetlerde masa ve oturma düzeni protokolün en önemli ögesidir. Masanın ve oturma düzeninin nasıl olacağı, davette onur konuğu bulunmasına, davetin eşli olmasına, davetlilerin statülerine, yemek salonunun şekline göre düzenlenir. Başkentte verilen resmi davetlerde masa ve oturma düzeninde devlet protokol listesi, il ve ilçelerde il protokol listesi dikkate alınmalıdır. 8-14 kişilik yemekler orta merkezli uzun masada, 18-32 kişilik yemekler U masada, eşit düzeydeki kişiler oval veya yuvarlak masada, kalabalık karışık gruplar protokol masasına bakan yuvarlak masalarda düzenlenir. Resmi yemeklerde tek uzun masa, U masa veya baş merkezli yuvarlak masa düzenleri tercih edilmelidir. Masa ve sandalyelerle masa örtüleri ve peçeteler uyumlu olmalı, masada her konuğa 60-80 santim yer ayrılmalı, sıkışık oturulmamalıdır.
Menü, yemek, davet ve ziyafetlerinde onur konuğunun ve konukların yemek tercihleri, zevkleri, dini inançları ve sağlık durumları dikkate alınarak hazırlanmalıdır. Çünkü kimi kişiler vejetaryen ya da perhizli olabilir. Yağsız veya tuzsuz tercih edebilir, zeytinyağlı sebzeyi veya balığı sevmeyebilir veya alkollü içki içmeyebilir. Bu yüzden menü onur konuğunu ve konukları memnun edecek biçimde hazırlanmalıdır. Menü, ülkenin ve yörenin koşulları, kurumun veya kişinin maddi gücü ve statüsü çerçevesinde hazırlanmalıdır. Menü seçiminde yemek çeşidinin çokluğundan ziyade dengeli olmasına dikkat edilmelidir. Aynı lezzette, aynı baharatları içeren ve içinde aynı maddelerin bulunduğu yemekler aynı menüde yer almamalıdır. Yemekler göze ve damağa hitap etmeli, sunulan yemeklerin süslemesine önem verilmelidir. Resmi ve yarı resmi yemek davetlerinde servis, servis elemanları tarafından yapılır. Masaüstü sofra ve servis düzeni konuklar gelmeden önce hazırlanmış olmalıdır. İlke olarak kaşık ve bıçaklar servis tabağının sağına, çatallar sola yerleştirilir. Bu yerleştirme servis sırasına göre dıştan içe doğru sıralanır. Su bardakları davetliler masaya oturmadan doldurulur. Protokol kurallarının büyük bir bölümünü davet ve ziyafetlerde sofra ve yemek, görgü ve nezaket kuralları oluşturur. Masaya oturunca ev sahibi ya da onur konuğu kumaş peçeteyi aldıktan sonra peçete alınmalı, sağ üst köşesinden tutularak açılmalı ve ikiye katlanarak kucağa konmalıdır. Masadan kalkmak gerektiğinde peçete oturulan sandalyeye bırakılır, masaya konmaz. Yemekte çorba ekmekle içilmez ve çorbanın içine ekmek doğranmaz. Çorba içerken hafif eğilmek normaldir. Çorba içerken kaşık çorba kasesinin içinde bırakılır. Kaseye köprü yapılmaz. Çorba bitince kaşık kasenin altındaki tabağın sağ tarafına konur. Tabakta yemek bırakmak kibarlık değildir. Kişi yiyeceği kadar yemek almalı ve aldığı yemeği bitirmelidir. Resmi, özel ve sosyal içkili davetlerde kadeh kaldırmak yaygın bir gelenek ve merasimdir. Şampanya, şarap, rakı, vodka, cin ve viski gibi içkilerde kadeh kaldırılır. Bira, likör, konyak ve meyve suyu içerken kadeh kaldırılmaz. İlke olarak resmi bir davette onur konuğunun veya konukların şerefine, özel ve sosyal davetlerde dostların sağlığına, nişan ve nikah törenlerinde, düğünlerde ve evlenme yıl dönümlerinde çiftlerin mutluluğuna kadeh kaldırılır.
Resmi davetlerde meyve her konuk için ayrı tabakta servis edilir. Özel ve sosyal davetlerde büyük ve özel meyve tabağı içinde masanın ortasına konabilir. Konuklar sevdikleri meyveleri kendi tabaklarına alırlar. Ancak ortadan meyve alırken seçmeden almak gerekir. Evde veya restoranda verilen özel ve sosyal davetlerde meyveler soyulmuş ve dilimlenmiş olarak sunulabilir. Meyveler ne ile servis edilmişse onunla yenir. Türkiye'de demleme çay ve Türk kahvesi milli içecektir. Konuklara çay ve kahve ikram etmek özel, sosyal ve resmi ortamda milli gelenektir. İlke olarak kahvaltı çayıyla poşet çay ve bitki çayları fincanda, konuğa ikram edilen demleme çay ince belli düz cam bardakta ve tepsi içinde servis edilir. Çay ve kahve servisinde tabağın içine bardak ya da fincanın kaymaması, çay veya kahve döküldüğünde dışarıya damlamaması, çayı karıştırırken ses çıkarmaması için yuvarlak kağıt peçete koymak inceliktir. Çay ve kahve servisinde kaşık sapı sağa gelecek biçimde tabağa konur. Fincanın veya bardağın içine konmaz. Poşet çay, bitki çayları ve Nescafe kulplu fincanla servis edilir. Çay veya kahve tabağa döküldüğünde tabak alınmalı, mümkün değilse tabağa kağıt peçete konabilir. Çay, kahve, süt, meyve suyu ve su servisi konuğun sağından yapılır. Boş bardak ve fincanlar solundan alınır.
Resmi ve sosyal davet ve ziyafetlerde davete daima ve mutlaka zamanında ve uygun kıyafetle, akşam davetlerine koyu renk takım elbiseyle gitmek, davette varsa onur konuğuna, ev sahiplerine ve topluluğa uymak gerekir. Davet yemeklerinde ikram edilenin dışında bir şey talep etmemek, alkollü davette kesinlikle fazla içki içmemek ve sarhoş olmamak, ev sahipleri ve birlikte olduğu diğer davetlilerle uyum içinde hoş sohbet etmek, onur konuğundan veya kurum amirinden önce davetten ayrılmamak, davet sonunda ayrılırken ev sahiplerine içtenlikle teşekkür etmek, nezaket ve saygı gereğidir. İlke olarak ziyaretçilere çay, kahve ne arzu edersiniz diyerek, üst ve önemli konuklara çay kahve ne emredersiniz, kahveyi nasıl emredersiniz diyerek sorulmalıdır. Konuklara ne içeceğini ev sahibi sorar. Servis elemanının sorması doğru değildir. Hizmetli, hizmetkar veya garson sadece servis eder. Bu programda davet ve ziyafet gibi resmi ve sosyal ortamlarda uyulması gereken kuralların neler olduğu ve davet ve ziyafetlerde yiyecek ve içeceklerin hangi sırayla sunulacağı sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Sosyal Davranış ve Protokol ders kitabının 5. ünitesinde yer almaktadır.